Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yine çok güzel bir tarifle karşınızdayım. Elmalı kurabiye tarifi. Hemen yapımına geçelim. Tarifimin yapımına öncelikle 5 adet soyup yıkamış olduğum elmaları rendelemekle başlıyorum. Rendelemiş olduğum elmaların üzerine yarım su bardağı toz şekeri ilave ediyorum. Önce suyunu salacak, daha sonra suyunu geri çekene kadar pişirelim. Suyunu salmaya başladı. Ara ara karıştırmayı ihmal etmeyelim. Elmalar tamamen suyunu çektikten sonra üzerine yarım çay kaşığı tarçın ilave ediyorum. Ve bir su bardağı dolusu dövülmüş ceviz ilave edip güzelce karıştıracağım. Daha sonra kenarda soğumaya bırakacağım. Hamurumuzun yapımına geçebiliriz. Yoğurma kabına 1 adet yumurta, 250 gram oda ısısındaki tereyağı, 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı yoğurt ve 1 su bardağı pudra şekerini ilave ediyorum. Güzelce karıştıralım. Homojen bir kıvam alan karışımın içerisine bir paket kabartma tozunu ilave ediyorum. Daha sonra unu kontrollü bir şekilde ilave ediyorum. Hamurun kıvamını kontrol ediyorum. Kıvamı gayet güzel, gördüğünüz gibi bu şekilde. Toplamda 6 su bardağı un kullandım. Her unun kalitesi aynı olmayabilir. Siz yine de kontrollü kullanın. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde ettik. Hamuru hamur matının üzerine aktardım. Şöyle bir toparlıyorum. Daha sonra ceviz büyüklüğünde bezeler elde edeceğim. Ve artık kurabiyelerimizin şekil verme aşamasına geçebiliriz. Kurabiyelerimizin o güzel şeklini alabilmesi için yuvarlak silikon nihale kullanıyorum. Elime almış olduğum bezeyi elimle biraz bastırdıktan sonra yuvarlak şeklini alabilmesi için böyle bir aparat kullanıyorum. Bu işlemi bir bardak ağzıyla da çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz.
Bir çay kaşığı yardımıyla elmalı harçtan kurabiyenin kenarına yerleştirip düzeltiyorum. Daha sonra kurabiyeyi silikon yardımıyla katlıyorum. Kenarlardan düzelttikten sonra yağlı kağıt serili fırın tepsisine aktarıyorum. Diğer bezeleri de aynı şekilde elimle biraz açtıktan sonra yuvarlak şeklini alabilmesi için kesiyorum ve fazla kalan kısımları kesinlikle atmıyoruz. Daha sonra kullanmak için kenara ayırıyorum. Tekrardan elmalı harçtan yerleştirdikten sonra elimle biraz düzeltip yağlı kağıt serili fırın tepsisine aktarıyorum. Bu arada videolarımı beğeniyorsanız ve devamı gelsin istiyorsanız beğeni ve yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki zil tuşuna basarak tüm tariflerimden haberdar olabilirsiniz. Benden yapmamı istediğiniz tarifler varsa yorum kısmına da yazabilirsiniz. Kurabiyelerim artık fırına göndermeye hazır. Önceden ısıtılmış 180 derecelik alt üst ayar fırında pişirmeye gönderiyorum ilk tepsimi. Bu ölçülerde tamı tamına 2 tepsi çıktı. Kurabiyeler tamamen soğuduktan sonra üzerine pudra şekeri serpiştiriyorum ve artık servise hazır. Videonun ilerleyen kısımlarında sizlere de nasıl kıyır kıyır muhteşem bir lezzet olduğunu da göstermek istiyorum. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bugünlük benden bu kadar. Sizleri bu güzel görüntülerle baş başa bırakıyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.